Üç yüz seksen iki, üç yüz seksen üç, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı, üç yüz seksen yedi. Tek. Bu köfteleri niye saydırdın bana?
Tek gelirse boşanacağım demiştim, tek geldi.
Biraz daha sabredemez misin?
Ben sabretmesine sabrederim ama onlar acele ediyorlar.
Onlar kim?
Bizimkilerle sizinkiler. Ama üzülme, gençsin, çabuk unutursun beni. Sende kabahat yok ki. Herkes aşık olur bana. Tabi sen de hemen kapıldın havama.
Kapıldığım falan yok. Boşanırsak bizimkiler başka biriyle evlendirecekler de ondan.
Ne demek yani? Beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Esas ben seni sevmiyorum. Boşanacağız.
Bir yuvayı yıkmaya utanmıyor mu lan?
Ha bu yuvanın temeli sağlam değildir.
Sağlamlaştıralım arkadaş! Hiç mi Allah korkusu yok sizde?
Bize mi değilsin?
Size diyoruz, ne olacak? Biz adamı köpek balığı gibi ısırırız.
Biz de kuşkunu bastırma gibi ince ince kıyarız.
Durun, kavga etmeyin ya! Siz mi boşanacaksınız yoksa biz mi?
Biz boşanacağız.
Biz boşanmayacağız.
Allah ikinizi bir yastıkta kocasın. <laughs>
Boşanacağız.
Boşanmayacağız. Boşanmak için de hiçbir sebep yoktur.
Vardır. Damat eve gelmiyor. Kızımız şikayetçidir.
Hayır! Şikayetçi değilim.
Öyleyse siz boşanın, biz boşanmayacağız.
Ha, bir yuvayı kurtarmak en büyük sevaptır.
Bu uğurda icap ederse canımı veririm.
Zaten ben gelinimi görür görmez sevmiştim, helal süt emmiş kızcağız.
Benim de hemen kanım kaynamıştı. Zühtü oğlumuzun şansı varmış doğrusu.
Ay ne olur bundan sonra hep birlikte oturalım.
Allah Zühtü'nün gönlüne göre verdi. Bir yastıkta kocasınlar.
Aa, darılırım vallaha.
Yardım edeyim.
Sana iş yaptırır mıyız biz? Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayız. Ya, biz sofrayı da toplarız, bulaşıkları da yıkarız. Değil mi benim kızım? Hadi yürü!
Gelinimizi üzersen külahları değişiriz ha. Nasıl?
Ne nasıl?
Paralarla miras nasıl?
Fena değil, selamları var.
Gırgırı bırak! Erkek dediğin karısını da parasını da idare etmeli.
Derhal çocuk yapacağım.